Aa, evet, sıcak bir günde tam gereken. Aa, zil mi çaldı? Görünüşe göre birisi geldi. Gidip açmam gerekiyor. Aa, gitti sonunda. Dondurma bizim artık. Hey, gel buraya. Hey, sen nereye gidiyorsun? Onu bana ver. Hadi çabuk ver. Aa, hayır. Ne? Hey, bu benim dondurmam. Madem bu kadar tatlı seviyorsunuz, şimdi size göstereceğim. Bana bakmayın, çabuk meydan okumaya gidin. Şimdi kızları şaşırtmanın zamanı geldi. Öncelikle bir top vanilya dondurma alacağız. Hmm, başka ne eklesek? Tabii ya, kırmızı fasulye. İşte böyle. Aa, bunu seveceğinizi hiç sevmiyorum. Ay, bu koku da ne böyle? Aa, peynir de ekleyelim. Ve tabii ki çikolata. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz ve hazır. Şimdi dondurucuya dökmemiz gerekiyor. Bakalım. Hmm, ne kadar parlak bir renk. Ama üzerine biraz slime ekleyelim. İşte bu güzellik oldu. Tamam, birincisi hazır. İkincisine geçelim. Bir top dondurma ve şimdi taze muz. Harika, leziz bir dondurma olacak. Ve şimdi muzumuz da geliyor. Tabii ki kabuğunu da böyle çıkaralım. O çok lezzetli değil. Ve muzla Nutella mükemmel birleşiyor. Ve hepsini tabii ki sütle böyle karıştırmam gerekiyor. Üzerinden dökelim. Harika, şimdi karıştırıyoruz. Bakalım ne olacak? Evet, ne güzel bir dondurma. Geriye kalan tek şey biraz süslemek. İşte bu kalpler. Çok güzel. Vay canına, kendim de yerdim. Tamamdır, koydum ve hazır. Aa, orada ne var? Taş, kağıt, makas. Yaşasın, ben kazandım. Hmm, lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Aa, bu ne kadar leziz. Hmm, müthiş. Evet, dondurmayı severim. Sen neye bakıyorsun? Hadi dene. Ah, sonunda. Bakalım. Aa, bu ne böyle? Üzerinde bir balçık var. Belki tadı daha iyi olur. Hayır, iğrenç bir şey. Ee, bunu kim düşündü? Aa, bir fikrim var. Ee, bak orada ne var? Evet, baksana orada nereye bakıyorsun? Ya her şeyi kaçırdın. Dondurmayı bile yedim. Peki neyse, sen ne istiyordun? Daha dikkatli olmalısın. Neredeyse çiğnedim, görmüyor musun?
Hmm, her şeyi buldum. Bana bir dondurma topu gerekiyor. Ve içine solucanlar ekleyeceğim. Hı, berbatlar. Tamamdır. Şimdi biraz da sarımsak ekleyelim. Eh, bol bol ekleyelim. Hmm, ve tabii ki sushi ekleyeceğim. Onları herkes sever. Ve şimdi akçaağaç şurubu. Tamamdır, kapağı çıkardık ve hepsini oraya boşaltabiliriz. Harika, karıştırıcıyı çalıştırıyoruz. Vay be, müthiş. Ama kokusu berbat. Aa, bakalım dondurma nasıl olacak? Rengi çok şey söylüyor. Kokusu da daha fazlasını. Harika, chia tohumları da. Ah, çabucak onu buraya koyacağım ve ikinci dondurmayı yapalım. Tamamdır. Vanilyalı top, taze çilekler, ananas dilimleri ve neden olmasın milkshake. İşte bu. Ne kadar güzel bir pembe dondurma oldu. Onu böyle gökkuşağı halkalarıyla kaplayacağım. Ay, mükemmel bir şey oldu. Kendimi bile açtım. Hadi afiyet olsun. Bakalım sevecekler mi? Umarım bu sefer şanslı olurum. Başlayabilir miyim? İşte böyle. Burada ne var? Hmm, tamam, fena görünüyor aslında. Tadına bakalım. Aman tanrım, korkunç bir şey bu. İğrenç bir şey. Bunu yemek istemiyorum. Beni zorlamayın. Ya neden? Kesinlikle kusacağım. Ne? Dikkati dağıldı. Harika. Şimdi külahı böyle açacağım ve dondurmayı atacağım. İşte böyle, külahın kendisi fena değil. Yenilebilir. Evet, hepsini yedim. Tamamdır. Hadi sen de oturma. Senin sıran. Hmm, tamam öyle olsun. Vay canına, ne kadar güzel. Çabucak yemeliyim. Evet, tadı ne kadar iyi. Müthiş. Çileklere bayılırım. Bu dünyadaki en lezzetli dondurma, duramıyorum. Evet, bu dondurma harikaydı. Hmm, yine istiyorum aslında. Ya sen? Yeni tatlar yapma zamanı. İşte vanilya dondurmayı aldım. Ve Afrika'dan hamam böcekleri getirdim. Ee, berbatlar, ürpeticiler. Ve işte üzerinden ketçap da geliyor. Ah, çok parlak kırmızı bir renk.
Harika, lezzetli dondurma oldu. Çok güzel. Ama üzerine de böyle yıldızlar ekleyelim. Çok parlak oldu. İçindekileri hatırlamayalım, tamam mı? Ö, berbat bir şey. Tamamdır. İkinci dondurmayı yapalım. Vanilyalı top. Ve tabii ki Oreo kurabiyeleri ve portakal suyu. Hepsini karıştırdık. Fena görünmüyor. Müthiş. Onları böyle pembe şeylerle süsleyeceğim. Harika görünüyor. Hmm, ama galiba tüyler fazla oldu. Neyse, böyle de güzel. Bakalım kızlar sevecekler mi? Aa, ben başlayabilirim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Aa, baksanıza güzel görünüyor aslında. Aa, ama garip kokuyor. Ketçap kokusu mu bu? Aman tanrım, bu ne? Berbat bir şey. Şimdi kusacağım. Bunu nasıl yiyebilirim? <laughs> Hayır, onu atabilir miyim? Hayır mı? Of, tamam, çabucak bunu halletmem gerekiyor. Bunu düşünmeden yiyeceğim. Aman tanrım, bu iğrenç bir şey. Sen neden bekliyorsun? Ye hadi. Tamam tamam, öyle olsun. Bu ne? Tüyler mi? Ah, kendi çok komik. Ama benim bir fikrim var. Tüyleri kaldırabilirim. İşte böylesi daha iyi. Hmm, portakal ve çikolata. Ah, harika ikili. Hoşuma gitti. Kenji, sen de bir dilim mi istiyorsun? Hayır, hepsi benim. Sessizce kıskan beni kızım. Hiç de istemiyordum bile. Tamam, yeni bir dondurma yapalım. İşte bir top dondurmayla başlayacağım. Üzerine de çikolatalı muffin ekleyeceğim. Daha fazla yaban mersini ve çeşitli lezzetler için acı noodle. Evet, çok güzel bir renk olmuş. Makineye dolduruyorum. Mavi dondurma olmuş. Evet, tabii ki acı tabasco sosu tam gereken. Evet, sürprizli dondurma. Hmm, ikincisi ise vanilya topundan olacak. Yine alıyoruz. Ay, bu balık ne kadar kötü kokuyor. <laughs> Onu da oraya ekleyelim. Daha fazla marshmallow. Ve şeffaf bir Fanta. Bakalım ne olacak.
Vay canına, bu dondurma da mavi oldu. Harika. Üzerine Skittles ekleyeceğim. Ama orada ne olduğunu hatırladığımda midem bulanıyor. Oh, korkunç bir şey. Bunu yemem asla. Sanırım ilk önce ben başlayacağım. Evet, vay canına, iyi görünüyor. Hmm, leziz. Ama yanlış bir şey var. Aa, ağzım yanıyor. Hayır, bu çok acı. Ha, bu komik değil. Tamam, buna katlanacağım. Önemli olan tada odaklanmak, acı da değil. Ah, hayır, ah, çok istiyorum, yardım edin. Ah, ne yapacağım? Ah, bir fikrim var. Süt her zaman yardım eder. Al çabuk iç şunu. Ay, şimdi yanacağım. Ver, şimdi içeceğim hepsini. Oh, teşekkürler, daha iyi oldum. Bu arada senin dondurman nasıl? Aa, tabii ya. Aa, üzerinde Skittles var. Tadına bakmalıyız. Vay, bu ne böyle? Çok garip bir tat. Bu çiğ balık. Iy, ben böyle bir şey yiyemem. Aa, bunu neden bana verdiniz? Hmm, hiçbir şey yapamam. Yapmam gerekecek. Ne? Hayır dur. Yeme, seni anlıyorum. Onu bana ver. Onunla ben ilgileneceğim. Onunla ne yapacağım biliyor musun? Onu çöpe gönderelim. Böylesi daha iyi. Hadi buraya gel kızım. Her türlü iğrenç şey yemeyelim.